Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawlstars diye yeni bir oyuna başlıyoruz sizlerle. Biliyorsunuzdur zaten, muhakkak görmüşsünüzdür. Ben de yeni oynamaya başladım. Dedim bir kaydını alayım. Bir çekeyim bakalım bizimkiler beğenecek mi? Bundan sonra beğenirseniz, yorum yaparsanız bu serinin devamı da gelir. Bugün Barley diye bir karakterle oynayacağım. Kostümünü düzelteyim. Şöyle sade kalsın. Bakalım neler olacak. Ben de merakla bekliyorum. Çok da yeniyim, çok üzerime gelmeyin. Buyurun yavaştan maçlarımıza geçelim. Başladık bakalım neler olacak. Çift hesaplaşmaya başlamadan önce çünkü karakteri bilmiyorum. Karşıdaki karakterleri bilmiyorum. Biraz sürpriz olacak. O yüzden bir önce bir çift hesaplaşma açalım dedik. Takım arkadaşımız Leon. Hadi bakalım. Leon da Leon değilsin sen kanka. Şurada adam var. Şöyle vursam. Arkadan arkadan vurayım. Birini indirdik. İyi bari. Oo çok vuruyor. Helal sana. Helal sana aslan. Enerjimiz 5 oldu bile. Şu kutulardan arkadaşlar enerji çıkıyor. Bilginiz olsun. Yeni başlayan arkadaşlara da böyle yardımcı olalım ufak ufak. Çok güzel ulti attım. Çok güzel ultiydi. Şurası da kalabalık. Aha. Kaçma lan, dur. Gel buraya Primo. O kaçar. Yok, yakalayamam ben onu. Arkasından böyle yaradan asılıp bir ulti attım ama yok, mümkün değil. Aha, alan kapanıyor. Sen kaldın orada. Ben şuraya bir bombalayayım. Hadi geçmiş olsun sana. <laughs> Arkadaşını da öldürdük orada, iyi oldu. Yeni doğmuştu o ya. Arkadaş Angela'ymış. Valla iki vuruşta yamultur beni. 15 olmuşuz. Biz bu saatten sonra zaten kaybetmeyiz. Ben şöyle baka baka gideyim yine. Çalılarda olabilir biri. Aha, burada var. Abi güzel bir ulti daha. Ölmedi mi o? <laughs> Git yakala lan, az bir canı var onun. Aferin sana. İyi, kolay geçtik ilk maçı. Barley güzel karakter. Menzilli. İşte canı az biraz, çok suikastçıları yanına yaklaştırmazsınız arkadaşlar. Güzel oynanabilecek bir karakter. Birkaç maç daha atalım. Şuradan boncuklara tıkladım. Birkaç maç daha atalım sizde. Aa, bir şey geldi. Neymiş bu? Ha, oyuncu rozeti. Dandik şeyler çıktı hep. Hızlı hızlı geçelim. İkinci maçımıza da yavaştan geçelim. Buyurun. İkinci maçımıza geçmeden şöyle bir karaktere bakayım dedim. Güzel gözüküyor. Tam böyle şey. Barmen, barista. Bunun hikayeleri falan da vardı. Çok uzun arkadaşlar. Onlara bir ara bakarız yine. Bugün Barley incelemesindeyiz.
Ama oyun güzel. Grafikleri falan çok hoş gözüküyor. Hah, takımda bu sefer gerçek Leon var. Bunları da açmak lazım ya. Onları bir ara arkadaşlar siz de açalım karakterleri. Şu güzel karakterleri özellikle. Gel lan şunu kesiver. 40 canı kaldı. Benim boş boşuna saldırım gitmesin. Yok mu adam? Nerede bunlar ya? Aa, burada biri var. Orada Leon var. Aa, Gus öl. Ha, bende kaldı. O ne ara hesaplaşmaya kaldık? Oyun bitti. Karşıda Leon var da sen daha güçlüsün lan. Sen onu kes hadi. Ha, şöyle menzilli takılayım biraz. O Primo. Kes onu da tertemiz. İlk maçı çok hızlı kazandık. Beklemiyordum bu kadar hızlı olacağını. O iki kişi öldürmüş, ben bir kişi, üç kişiyle oyunu kazandık. Ama zaten daha Hero'yu da yeni açtığım için arkadaşlar. Muhtemelen güçsüzler geliyor. Bir maç daha atalım o zaman. Daha çok çok kısa daha. Üçüncü maçımıza da yavaştan geçelim. Zorlanmadık zaten ilk iki maçta. Bu maçta çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Brawl Stars. Bizim oyunumuz mu acaba ya? Bundan sonra Brawl Stars'dan mı devam etsek? Mobile Legends bıraksak mı? Angela var karşıda. Bildiğim olay. Bizim EMZ'miz var. Sigma. Ya kıyamam sana. Aha. Dur lan. Şuna bir iki vurayım da ben. Yok. Menzilimi koruyarak saldırayım. Orada mısın? Çık lan dışarı. Neredesin? Arka çalıda. Bir tane vurduk da. Çok güzel yerden vuruyor ya. Ama alan sana kapanacak. Şurayı koruyabilirsem. Kanka arkadaş da geldi bunun. <laughs> Bir el atsan şuraya. Ben öleceğim ya. O 8 canım kaldı. Az bir can yenileyim şuradan arkadaşlar. Sonra saldıracağım da. İyi canım fullledik. Bu adamın da 5 gücü var. Şunu bir indirmemiz lazım. Şu çalıyı ben bir bombalayayım. Angela var orada gördüm. İyi, birini indirdik. Onun takım arkadaşını da öldürmek lazım. Tek başına iş yapmıyor ya. Şimdi doğacak yine. Şuraya var mı kimse? Aha. Bunun takım arkadaşı doğacak ya. Neyse. Yapacağım bir şey yok. Onu kovalayamam. Şunları bir indirelim. Ulti atacak yer bulamadım. Şu aslında şurası kalabalık. Nerede o? Lan sen 200 canla ne yapıyorsun orada?
Ben bu duvarın arkasından bunu öldürürüm. Öl lan artık. Beni kesecek abi o canla. Güzel. Şunu da öldürelim. Bir bu kaldı geriye. Tertemiz. Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra yavaştan videoyu kapatalım. Az önceki videoyu çat diye kapattım, kusura bakmayın. Buradan devam edelim. Ah, takıma bir tane daha Barley var. Güzel, yormaz bizi. Uzaktan uzaktan bombalaya bombalaya gidelim. At şişeleri kafasına kanka. Şunu bir... Aynen. Var mı bir kutu mutu? Şunu alabilir miyiz ya? Çalı da var ama. Kalabalık. Aha, iki tane kutu var. Şu ben... Öl. Bırak. Güçlendirmeleri bırak. Sen oradan bombala. Ben buradan bombalayayım. Bunlar var ya, yaşam mümkünatı yok. Bunlar böyle yaşatmayız biz. Bak burada. Aha, iki tane daha kutu. Al kardeş onları. Ya hesaplaşmaya kaldık. Bunlar nasıl öldü acaba burada? Yanlışlıkla önüme attım şeyi. Alırız. Rahatla kalk kıps. Burada mı acaba? Şu çalıda mı? Kesin buradadır ya. Yok, burada değil. Nerede o? Aha, oradaymış. Arkadaşın nerede lan? Söyle yerini. Arkada o da. Bu tekrar doğmadan onu da öldüreyim. Gerçi bunların artık enerjisi falan da kalmamış. Da bizim adam yine kesecek. Güzel. Bir videonun daha sonuna gelelim mi arkadaşlar böylece? İki Barley de oynadık. Güzel oldu. Hiç mi kiralamadım ben? O kadar vurdum, kiralamadım mı? Yazıklar olsun. Hepsini bu mu aldı? Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Beğenip abone olursanız böyle beğeni olarak baka baka devam ederiz. Beğenip abone olmazsanız Mobile Legends'tan devam. Hoşça kalın arkadaşlar.